Merhaba, hoş geldiniz. Yüzümüz gülüyor. Yüzümüz neden gülüyor? Problemli bir Dominar 400'üm olduğunu düşünüyordum. 2023 dominar400 UG motosikletimde daha önce de bahsettiğim gibi bloktan duman çıkması ve aşırı derecede bir yanık kokusu gelmesi gibi bir problem vardı. Hatta bundan kaynaklı motoru sürmekten imtina edip Çatalca'dan şu anda bulunduğum konuma Samandıra'ya kadar moto transfer ile getirmiştim. Ne olur ne olmaz, yani belki conta yakmıştır, belki yağ yakıyordur gibi problemler vardır endişesiyle bu şekilde bir yol izledim. Şöyle bir durum oldu. Motorumu normalde Çatalca'dan direkt Kadıköy Baymoto'ya götürecektim. Ancak moto transfer saati tam olarak servisin açık olduğu saate denk gelmediği için şu anda bulunduğum konumum Samandıra'ya, ev adresime geldi motorum. Buradan da Sultanbeyli'deki Moto 25 Bajaj servisine götürdüm. İyi ki de götürmüşüm. Neden iyi ki de götürmüşüm? Gerçekten harika bir ilgi alaka, harika bir muhatap. Yani hiç böyle bir şey beklemiyordum. Gerçekten servisin iletişimi anlamında işte Muammer abi olsun, İlkay olsun, işte oradaki diğer çalışan arkadaşlar olsun. Çok ilgililerdi. Yani çok büyük sıkıntılar içimde büyük sıkıntılarla gitmiştim aslında. Ama orada mental anlamda çok rahatlattılar beni. Motorumuzla alakalı sıkıntıya gelecek olursak ustamız motorumuzu aldı, lifte çıkarttı. Ardından işte sökmesi gereken yerleri söktü. Gerekli muayenelerini, kontrollerini yaptı. Ardından motor bloğunu işte şanzıman dişlisinin olduğu yerdeki, doğru tarif ediyorum umarım. Videosunu ekleyeceğim, siz de göreceksiniz. Oradaki yani motor bloğundaki kirli olabilecek bütün yağ kaçağı olabileceğini düşündüğümüz her yeri komple balata spreyi ile temizledi. Yani artık orada herhangi bir kaçak olmadığı gibi bir durum vardı. Yani motorun bloğundaki ve dişlinin olduğu yerdeki, yani gözle görünür yerlerdeki bütün o pislikler, yağ atıkları, ne bileyim zincirden sıçrayanlar vesaire hepsi dahil balata spreyi ile fırça yardımıyla ustalarımız tarafından güzelce temizlendi. Yani artık gözle görünür bir kaçak tespiti yapılabilecek seviyede toparlandı, yani temizlendi. Ardından zincirdeki ufak bir boşluk vardı, o alındı. Sonrasında işte motoru bana teslim etti ustamız. Dedi ki işte 1-2 saat turla, sonra tekrar gel kontrolünü yapalım dedi. Tam olarak kaçak nereden oluyor? Tam rahat bir tespiti için bu şekilde bir yol izlendi.
Ardından ben motorumu aldım. İşte 1-2 saat turladım. İşte Sultanbeyli'den Pendik'e gittim. Samandıra'ya geldim. İşte ufak tefek işlerimi hallettim. Tekrar servise geldiğimde ustamız tekrar o temizlediği yerleri, işte sökmesi gereken yerleri de sökerek tekrar kontrolünü, muayenesini yaptı. Ve problemin, umarım doğru telaffuz ediyorumdur, şanzıman keçisinde oradan bir kaçak olduğu, yağ kaçağı olduğu tespit edildi. Bunun değişimine karar verildi. Garantisinden değişmesi için işte ustamız başvurusunu yaptı. Bu problem servisten, özür diliyorum, garantiden yapılabilecek bir problem dedi. Şu anda servis işte formunu vesaire doldurdu. Parçaların gelmesini bekliyoruz. Geldikten sonra da o kaçakların tespit edildiği yerdeki keçelerimiz, o-ringlerimiz değiştirilerek motorumuz normal haline dönecek. Yani kuruntusunu yaptığımız gibi conta yakma, motorun yağ yakması gibi durumlar söz konusu değil. Çok şükür ki değil. Yani daha kötü şeyler bekliyordum. Şanzıman keçesiyle alakalı da bana birkaç briefing verdi. Hani kullanmamın herhangi bir mahsuru olmayacağı yönünde beni rahatlattı. Bu arada hani ustamız temizledikten sonra o çıkan duman, yani ben de temizlemiştim aslında ama demek ki bir usta eli değmesi gerekiyormuş. Temizledikten sonra o çıkan duman azaldı arkadaşlar. Yani evet, koku ufak tefek hala devam ediyor. Ancak o yağ muhtemelen oradan aşağıya doğru ufak ufak akmaya başladıktan sonra yeniden bir kokusu gelecektir. Şu an için fabrika tarafından, artık muhatap kimse onun tarafından işte parçaların temin edilip gönderilmesi sürecini bekliyoruz. Ardından servisimiz tekrar benimle iletişime geçecek, çağıracaklar. Gideceğiz, işte değişmesi gereken parçalar değiştirilecek garanti kapsamında. Ardından temiz temiz tekrar motorumuza biniyor olacağız. Buradan tekrar Moto Sultanbeyli Moto 25 Bajaj servisine, Muammer abiye çok teşekkür ediyorum. Süreç bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlerin başına böyle basit de olsa problemler gelmez. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.